Report suspicious activities and call nine one one for immediate response. Expect delays, searches of personal property, and restricted access to public buildings. Expect traffic delays and restrictions. Take personal security precautions.
Herkese selamlar arkadaşlar. Brezilya'dan yeni bir videoyla karşınızdayım. Sao Paulo şehrindeyim. Bu videoda sizlere Brezilya'daki e, karşılaştığım bir sorunu e, anlatmak istiyorum ve göstermek istiyorum. Brezilya'ya geldiğim günden beri çok fazla evsiz gördüm. Sao Paulo şehir merkezinde özellikle. İnternette birazcık araştırma yaptım. E, bu videoda size sokakta yaşayan insanların hayatlarını göstermeye çalışacağım ve öğrendiğim bilgileri, bunun sebeplerini aktarmaya çalışacağım. Şu an Santana isminde bir bölgede kalıyorum ben. Şehir merkezine yaklaşık yedi sekiz kilometre uzaklıkta metro ile ulaşım sağlayacağım şehir merkezine. Gün boyunca şehir merkezinde dolaşıp oradaki insanların yaşantılarını göstereceğim. Nasıl bir gün olacak bilmiyorum. Elimden geldiğince size öğrendiğim bilgileri de aktaracağım. Bakın hatta burada bile karşılaşıyoruz evsizlerle. Santana bölgesinde çok fazla yok ama yine de böyle tek tük de olsa insanlar sokakta, yerlerde yatıyorlar, çadırlarda yaşıyorlar. Ama şehir merkezinde daha fazla. Obrigado. Brezilya'ya ilk geldiğim gün Sao Paulo şehir merkezine inmiştim hemen hostel eşyalarımı bırakıp. Şu an geldiğimiz bu parka gelmiştim. Ve bu çarpıcı gerçeklikle ilk burada karşılaşmıştım. Yani evsizlerin bu kadar fazla olmasıyla ilk burada karşılaşmıştım. Burası Sao Paulo Parkı. Hemen şu arka tarafta da Sao Paulo Katedrali var. Burası için pek güvenli değil diyorlar. Güvenli olmadığını söylüyorlar. Zaten siz de yani az çok görebiliyorsunuz, bak evsizler yerlerde yatıyorlar. Etrafta ama polisler de var. Burayı koruma altına almışlar hani bir sıkıntı, bir problem yaşanmasın diye.
Şöyle kamerayı çok fazla şey yapmak istemiyorum. Hani yakınlarına yaklaşıp onları rahatsız etmek istemiyorum ama şöyle kamerayla uzaktan sizlere göstermek istiyorum. Bu Sao Paulo Katedrali. Ee, günün belli saatlerinde katedralde e, yemek dağıtıyorlarmış. Burada yemek dağıtıyorlarmış evsizlere ve bazı sivil toplum kuruluşları da şehrin bazı bölgelerinde evsizlere yemekler dağıtıyorlarmış. Şu sol tarafta da çok bayağı kalabalık bir evsiz grubu var. Bak hatta biraz önce yemek dağıtmışlar galiba. Bak yemek yiyor abiler. Sokaklarda yatıyorlar, çadırlarda yatıyorlar. Yani çok zor bir yaşam e, şekli. Pandemi dönemiyle birlikte Brezilya'daki evsiz sayısı da artmış. Genelde büyük şehirlerde çok fazla e, evsiz olduğunu okumuştum internette. İnsanlar işlerini kaybetmişler. E, pandemiyle birlikte işte e, işlerini kaybedince gelir elde edemiyorlar. Bir geçim kaynakları yok. Devlet de sanırım pek yardım etmemiş. O yüzden insanlar evlerini de kaybetmişler ve sokakta yaşamaya başlamışlar. Durum bu şekilde. Yani şu tarafa geçeceğim ama ne taraftan geçeyim bilmiyorum.
Porque eu deixar não preço assim, entendeu?
Querem buscar.
Brezilya'daki ilk günümde bu sokakta böyle dolaşırken şu çöp kutusunu oraya görüyorsunuz değil mi? Onun orada bir abi vardı. Ee, yerde yatıyordu böyle hareketsiz bir şekilde. Daha sonrasında titremeye başladı, böyle zangır zangır titremeye başladı ve kusmaya başladı. Büyük ihtimalle madde kullanımından dolayı, yani yoksunluğa, madde yoksunluğuna mı girdi artık, öyle bir şey oldu sanırım. Bayağı kusup titriyordu böyle o köşede. İki tane abla yardımına gitti ama bir şey yapamadılar yani. Abi böyle titredi, kustu. Ya o, o manzarayı görünce böyle içim parçalandı. Bir de daha ilk gün o parkın oradan metrodan inmişim, o evsiz abileri, ablaları görmüşüm. Daha sonrasında abiyi titrerken, kusarken görmüşüm. İçim parçalandı cidden. Yani ben e, sosyal hizmet bölümü mezunuyum. Benim çalışma alanım bu konular. O yüzden biraz daha ilgiliyim bu konulara. Yani çok farklı bakış açılarıyla böyle konuları irdelemeye, okumaya, düşünmeye çalışıyorum ama yani hemfikir olduğum tek bir konu var, o da dünyanın çok ama çok adaletsiz bir yer olduğu. Bilmiyorum siz bu konuda bana katılır mısınız ama ya ben bu durumun düzeleceğini pek düşünmüyorum açıkçası. Siz de fikirlerinizi belirtirseniz yorumlarda konuşuruz, tartışırız. Ama böyle insanları görünce sokaklarda, yani bir yemeğe bir suya muhtaç halde, bilmiyorum ya, insan çok farklı şeyler düşünüyor yani. Of. Parklarda kalan insan sayısı çok fazla ya. Baksana abiler ölü gibi yatıyor. Şehrin bazı yerlerinde insanlar cidden ölü gibi böyle hareketsiz yatıyor. Parklarda çadırlar görmeniz, köprü altında çadırlar görmeniz mümkün. Gördüğünüz şehir merkezinde bile sokak arasına çadır koymuşlar. Çadırda yaşıyor insanlar. Yani bak mesela atlı polisler burada da var. Genelde parklarda polisler oluyor. Güvenliği sağlamak için. Bu parkta çok fazla çadır yok gibi. Şu ileride var sanki ama yerde yatan insanlar görüyorum burada da.
İnternette birazcık araştırma yaptım. Ee, buradan birkaç kişiye de sordum. Buradaki asgari ücretin fiyatını öğrendim. Brezilya'da asgari ücret bin iki yüz on iki Brezilya realiymiş. O da yaklaşık iki yüz otuz Amerikan doları civarına falan denk geliyor. Şimdi real bazında bir yükseliş varmış asgari ücrette ama Brezilya reali Amerikan dolarına karşı değer kaybettiği için aslında yani insanların parasında, kazandığı parada bir azalma var. E bunun yanında bir de enflasyon varmış. Yani enflasyon artıyormuş Brezilya'da. O yüzden insanların alım gücü düşmüş. Bu bilgiyi de öğrendim. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Zaten ben buraya geldiğimden beri az çok böyle bir fiyatları karşılaştırıyorum. Gerçekten bana pahalı geldi açıkçası. İlerleyen günlerde, ilerleyen zamanlarda daha net bunu oturtabilirim, anlayabilirim diye düşünüyorum. Aa, çok güzel şeyler satıyorlar bak burada. Çok güzel şeyler satıyorlar. Bu sokakta seyyar satıcılar da var. Bayağı güzel şeyler satıyorlar. Obrigado. Bazen bir de hippiler geliyor bu sokağa. Yaptıkları bileklikleri, kolyeleri, böyle yüzükler falan satıyorlar. Bir sürü bir şey satıyor onlar da. Belki ileride vardır, onlara da bakarız. Bak mesela sağ köşede üç tane abi yatıyor. Hola. Abi kolye satıyor. Değişik yüzükler, taşlar satıyor. Aa, şurada da doğal taş gibi şeyler satıyor. Şunlar güzelmiş. Obrigado.
Ladrão de imagem.
Ah, no Portuguese, sorry. Aa, burada da küpeler var.
Ladrão de foto.
Karnım acıktı ya, daha kahvaltı yapmadım. Şöyle bir dönerci gördüm. Abi burada döner yapıyor. Fiyatları küçük ekmek üç real, büyük ekmek de beş real. Ben büyükten aldım. O da on üç lira gibi bir şey yapıyor. Yanında böyle bir de meyve suyu veriyor. Bakalım tadına.
Fena değil. Hmm, turşu koymuş içine, güzel olmuş o. Normalde bu salgado dedikleri şeylerden alıp yiyecektim de görünce dedim bir de burada dönerin tadına bakayım. Bir de ekmek ya, karnım doysun ya. Sabah yedide kalktım. Kaç saat oldu? Bir altı saat falan oldu. İlk defa yemek yiyorum. Hava da çok sıcak. Birazcık iştahım kaçıyor sıcak havada. Santana'ya geri döndüm arkadaşlar. Hava birazcık sıcak. Ee, yoruldum. Hostele dönüp dinlenmek istiyorum. Zaten size gösterip anlatmak istediklerim bunlar da, daha fazla uzatıp tekrara düşmeye gerek yok. Sao Paulo'da durum budur. Ee, birazcık e, araştırma yaptığımda bu durumla mücadele eden S T K'ların olduğunu da görmüştüm. Ondan da bahsettim sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bahsetmediysem bir daha söyleyeyim. Ee, şey de demiştim galiba, pandemi döneminde evsizlerin sayısı artmıştı diye bir makalede yüzde otuz bir artış olduğu yazıyordu. Ya tabii bazı S T K'ların mücadelesi ne kadar işe yarıyordur bilmiyorum ama bu durum gitgide sanki biraz daha böyle kötüye gidiyor gibi geldi bana. Yani gördüğünüz çadırlarda yaşayan insanlar, kimisi betonun üzerinde yatıyor, kimisi Böyle betonun altına bir tane karton koymuş, onun üstünde yatıyor. Yetişkin insanlar var, çocuklar var. Yani böyle Brezilya deyince aklımıza hep eğlence, futbol, karnaval, dans, ne bileyim samba vesaire gelir ama Brezilya'nın bu yönünde sizlere göstermek istedim. Benim için de çok büyük sürpriz oldu. Ben bu kadar bir e, şeyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Böyle bir durumla karşılaşacağımı bilmiyordum. Bana da sürpriz oldu. Elimden geldiğince sizlere gösterip anlatmaya çalıştım. Umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım canınızı sıkmamışımdır. Ama birazcık bu konuların üzerine düşmek, düşünmek gerekiyor bence. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum atarsanız da çok sevinirim. Hatta çevrenizde, eşinizle, dostunuzla paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalımın büyümesine çok önemli etkenler bunlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.